Sanat, tasarım ve teknoloji konularında bir şeyler anlatırken hep anlattıklarımı yaşayan kişilere özenmişimdir. Sizin de içinizden bu tür şeyler yapmak geçmiyor mu? Ne güzel bir sanat eseri, ne çarpıcı bir tasarım, ne müthiş bir icat. Hepsinin de ortak özelliği fikirlerle ilgili olması. Ben bunları balıklara benzetiyorum. Fikir balıkları. Hani bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret diye bir söz var ya. Ben balık tutmayı öğretecek kadar iyi bildiğimi söyleyemem ama çok iyi bir öğrenici olmaya çalışıyorum. O yüzden de bu sorunun cevabını aramaya karar verdim. Fikir balığı nasıl yakalanır? Fikir balığı nasıl yakalanır? Bu sorunun kısa cevabı engellerle dolu dış dünyada macera ruhuyla risk alarak, dolayısıyla hatalar yaparak deneyimler yaşarken bir yandan da bunlar hakkında gözlem yapabilmek için yalnızlık alanında iç dünyaya çekilerek doğru soruları sormak. Size kısa olduğunu söylemiştim, basit olduğunu söylemedim. Şimdi bu komplike cevabı teker teker incelemeye başlayalım.
You fish now!
Bu alanlarda başarılı olmuş insanların, yani sanatçıların, tasarımcıların ve mucitlerin en önemli ortak özelliklerinden birisi doğru soruları sorabilme becerisi. Ne, nasıl, neden ve benim en favori sorularımdan bir tanesi de neden olmasın? Yazar James Allen gerçek bir başarı için kişinin kendisine şu 4 soruyu sorması gerektiğini söylemiş. Neden? Neden olmasın? Neden ben değil? Neden şimdi değil? Soru sorabilmek ve daha da önemlisi sorulan bu sorulara cevap bulabilmek için gözlem yapmak gerekir. Sanatçılar, tasarımcılar ve mucitler çok iyi birer gözlemcidir. Daha yaratıcı olmak için daha çok gözlem yapmak gerek. Gözlem yapmak derken sadece etrafına bakmaktan bahsetmiyorum. Dikkatlice incelemek, ayrıntılara göz atmak, gerekirse bakış açısını değiştirerek tekrar tekrar bakmaktan bahsediyorum. Bu tür bir yeteneği kazanabilmek için yanınızda her zaman küçük bir defter bulundurun. Hatta ona bir isim verin. Mesela gözlem günlüğü. Gördüklerinizi, fark ettiklerinizi o defterin içine yazın. Eğer not almaktan hoşlanmıyorsanız fotoğraf çekmek de işe yarayabilir. Zaten fotoğrafçılar da olaylara, nesnelere ya da kişilere farklı açılardan bakabilme konusunda bir yetenek gelişmiştir. Sanat gördüklerini yeniden üretmek için değil, görmeyi öğrenmek için vardır, diyor ressam Paul Klee. Görmeyi öğrenin.
Yaptığınız gözlemleri değerlendirebilmek için kendinize bir alan oluşturun. Bir yalnızlık alanı. Ve bu alanın iki boyutu olsun. Zaman ve mekan. Önce bir yer seçin, sonra da uygun bir zaman. Seçeceğiniz yer kendinize ait bir oda olabilir. Ben üniversitedeyken kendime ait bir odam olmadığı için yatağımın bir köşesini bir alan olarak belirlemiştim ve orada üzerime ince bir örtü çekerek kendi yalnızlık alanıma kapanırdım. İşte böyle bir alan oluşturduktan sonra orada vakit geçirebilmek için kendinize en uygun zamanı seçin. Yapılan araştırmalara göre yaratıcılık için en uygun zaman genellikle sabahın erken saatleriymiş. Pek çok yazar eserlerini sabah 6-7 civarında yazmış. Mimar ve tasarımcı olan Frank Lloyd Wright gibi bazıları ise bu işi birazcık daha abartmışlar ve sabaha karşı 3-4 gibi kalkıp çalışmaya başlamışlar. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil ve elbette istisnaları da var. Bazıları gece kuşu olabilir ve geceleri çalışmaktan hoşlanabilir. Önemli olan kendinize, sadece kendinize ait bir zaman diliminin olması. Hangi zamanın size daha uygun olduğuna kendiniz karar verin ama yeter ki size ait bir mekan ve zamanınız olsun ve her gün orada bir miktar vakit geçirin. Kendi kendinizle baş başa kalın. Dediğim gibi yalnızlık alanı.
Here, it's yours.
Hayat engelli bir koşu gibi. Kimimiz sahip olduğu imkanlarla önüne çıkan engelleri rahatlıkla aşabiliyor, kimimizse takılıp kalıyor. Oysa sanatçılar, tasarımcılar ve mucitler o engelleri bile kendilerine bir malzeme haline getirmeyi başarmışlar. Engelleri aşmak bazen acı verici bir deneyim olabilir. Ama en güzel romanlar, en unutulmaz şarkılar bu büyük acılardan doğmamış mıdır hep? Az önce sözünü ettiğim ressam Paul Klee yine diyor ki, ağlamamak için çiziyorum.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Yeniliklere açık olmak, yeni deneyimlere. Açık olmanın da ötesinde aktif olarak bunların peşinden koşmak, aramak. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım diyor Mevlana. Yeni bir şeyler söyleyebilmek için yeni deneyimler yaşamak lazım. Yeni maceraları kovalamak. Tabii bu da risk demek.
Şimdi size Albert Einstein hakkında muhtemelen bilmediğiniz iki şey söyleyeceğim. Bir, kendisi çok meraklı, çok gayretli bir denizciydi. İki, yüzme bilmiyordu. Şimdi bu iki şey de yine başka iki şeyi gösteriyor. Az önce söylediğim maceracı ruh ve risk almak. Tabii hayatı pahasına riskler almak herkes için geçerli değil. Ama hata yapmaktan korkmayacak kadar bir cesaret hepimiz için gerekli. En yaratıcı beyinler aynı zamanda en çok hata yapanlardır. Çünkü noktaları daha önce hiç kimsenin birleştirmediği bir şekilde birleştirmeye çabalarlar. Hayat engelli bir koşu gibi demiştik ya biraz önce. İşte bu tür insanlar için o engellerle karşılaştıklarında akıllarına gelen ilk çözüm hemen onun üzerinden atlamak olmayabilir. Çünkü hayattaki amacımız bir an önce ve en hızlı bir şekilde bitiş çizgisine varmak değil ki. Önemli olan o engellerle nasıl mücadele ettiğimiz, karşımıza çıkan problemleri nasıl çözdüğümüz. Burada sadece kişisel ya da toplumsal problemlerden söz etmiyorum. Tasarım problemlerini nasıl çözüyoruz? İhtiyaçlarımızı teknolojik araçlarla nasıl karşılıyoruz? Ya da kendimizi sanatsal olarak nasıl ifade ediyoruz? Öyle ya da böyle bir gün bitireceğiz bu yarışı. Öyleyse biraz yavaşlamakta hiçbir mahsur yok. Gelin biraz yavaşlayalım, dinlenelim, şöyle iyi bir uyku çekelim, güzel rüyalar görelim. Hatta sadece geceleri değil, zaman zaman yalnızlık alanlarımıza çekilerek kendimizi gündüz düşlerine bırakalım. Büyük hayaller kuralım. Çünkü neyi hayal ediyorsak o oluruz. Başlangıçta sizlere fikirlerden ve onları balıklara benzettiğimden söz etmiştim ya. İşte benzeri bir kurguyu çok sevdiğim yönetmenlerden biri olan David Lynch de yapıyor ve diyor ki eğer küçük balıklar yakalamak istiyorsan sığ sularda kalmaya devam edebilirsin. Ama büyük bir balık yakalamak için derinlere gitmen lazım. Çok derinlere.